Coğrafi işaret almış olan Melengücceği tatlımız yedi yüz yıllık bir geçmişi vardır. Adını Melen kenarında kadınların yaptığı bir tatlı olduğu için hamur topaklarına gütçek denir. Bizim eskilerimiz gütçek der. O yüzden adı Melengücceği olarak kalmıştır. Melengücceğinin olmazsa olmazı dartıdır. Yani kaymağın pişmiş hali bir tereyağı türüdür. Melengücceği tatlımız sadece Akçakoca'ya ait olduğu için coğrafi işaret almıştır. Tarihi coğrafi işaretli Melengücceği tatlısını Düzce'den alsana.